Merhaba, öncelikle bana gösterdiğiniz ve kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı ve desteklerden dolayı hepinize tek tek teşekkür ediyorum. 3 ay önce bu yola çıktığımızda ben demiştim ki 3 ay gibi bir kısa sürede 1000 aboneye ulaşılabilir. 1000 abone 4000 saat çok büyük bir kafada dert yaratacak problem değil. Bana inanın, gelin beraber büyüyelim, kanalımızı beraber 1000 aboneye 4000 saate ulaştıralım demiştim. Bunun ilk kısmı olan 1000 aboneye sayenizde ve desteklerinizle ulaştım ve gerçekten destekleriniz için çok ama çok teşekkür ederim. Şimdi biliyorsunuz kanallarınızı inceliyorum ve incelemeye de devam ediyorum. Bunun yanında yorumlar kısmında bana sorular soruyorsunuz ve ben çok memnunum. Lütfen bu tarz sorular sormaya da devam edin. Bu videoyu da soru cevap videosu olarak çekmek istedim. Sebebi birçok soru aynı anda beraber birçok kişi tarafından sorulabiliyor ve ben de tek tek bütün herkesin sorularını cevaplamaya özen gösteriyorum. Şimdi eğer ismini atlayacaklarım varsa kusura bakmasın, çünkü ancak son yorumlardan bu soru listesini çıkarabildim. Şimdi sorularınızı cevaplamak istiyorum ki bu videoyu izlediğinizde kafanızda ya da gelecekte karşılaşacağınız sorulara da önceden hakim olmuş olacaksınız ve cevaplarını da bilmiş olacaksınız. Şimdi sorularınıza geçelim. Bolluk, bereketi ve hayatına çek şöyle bir soru sormuş. Etiket yazarken büyük harf mi küçük harf mi kullanacağız diye. Geçmişteki yorumlardan hatırlıyorum, bunu çok kişi sordu. Şimdi en son bolluk ve bereketi hayatına çek sorduğu için yani onun kanalını ve ismini söylüyorum. Arkadaşlar siz YouTube'da arama yaparken genelde küçük harfle aramalar yaptığınız için siz de etiketler kısmına lütfen küçük harflerle yazınız. Ve bazılarınızın kanallarında görüyorum etiket kısmında başına diyez işareti koyuyorsunuz. Yani hashtag işareti. Etiket kısmında onu koymanıza gerek yok. Açıklama kısmında 3 adet etiket kullanın diyorum. Orada bu etiketin başına etiket işaretini koyabilirsiniz. Ve bazılarınız da başlıklarınızda kullanıyor ki yine hiç gerek yok. Başlıklarınızı aranan kelimelerden normal seçin. Etiket gibi başlık YouTube'un sevmediği olay. Açıklama kısmında da 3'ten fazla etiket kullanmak yine YouTube'un sevmediği olay. Etiketler kısmını hala boş bırakanlarınız var. O da biliyorsunuz aranan kelimelerde YouTube'da arandığı zaman videonuza nasıl rastlayacaklar demiştim. Ne kadar çok kelimeyle üst sıralarda bulunursa izlenme ihtimaliniz de o kadar artıyor ve küçük harfler kullanın etiket kısmında. Bu soruyu böyle cevaplayalım. Şimdi Pişti Pişiyor TV etiketleri video yayınladıktan sonra mı yapacağız ve siz hep liste dışı yapın diyorsunuz. Ben liste dışını öncelikle alışkanlık olsun diye istiyorum arkadaşlar. Çünkü para kazanma özelliğiniz açıldığı zaman eğer videonuzu çektikten sonra ilk yüklediğinizde, yayınladığınızda Liste dışı olarak yayınlamazsanız telif cezası alabilirsiniz ve ayarlarınız da eksik kalabiliyor. O yüzden ben öncelikle telifi düşünerek ve eksik ayarlarınız var mı diye görün diye liste dışı yayınlayın diyorum. Hem de kolaylık oluyor çünkü Vidiq uygulamasıyla liste dışı yayınladıktan sonra puanları görebiliyorsunuz. Eğer yayınlamadan önce etiket yazmaya kalktığınızda hangi puanların değeri yüksek olduğunu pek göremiyorsunuz ve bu da problem yaratıyor size. O yüzden önce ilk videoyu yüklediğiniz yerde orada liste dışını seçerseniz, hatta bazen de sorular geliyor, liste dışı mı yapalım, gizli mi yapalım? Normal şartlarda değişmiyor, bir şey ifade etmiyor ama liste dışı her zaman daha iyi arkadaşlar. Liste dışı yapın. Ondan sonra videolarınızın tüm ayarlarını kontrol edin. İşte kartları eklemiş misiniz? Bitiş ekranı tamam mı? Etiketleriniz tamam mı? Başlığınız düzgün mü? Açıklama kısmı düzgün mü? Unuttuğunuz bir şey var mı? Her şeyi kontrol ettikten sonra yarım saat, bir saat içinde zaten videonuz anca yükleniyor ve HD sürüm, HD kalite yayınlıyorsanız anca güncelleniyor. Siz ondan sonra liste dışını normal herkese açık olarak yayınladığınızda bütün ayarlarınız da doğru olmuş oluyor ve bir telif sorunuz var mı yok mu da görmüş oluyorsunuz. O yüzden liste dışı yayınlamanızı öneriyorum. Üçüncü olarak Muhammed Ali Vidiq güvenli mi demiş. Evet arkadaşlar, Vidiq çok güvenli bir eklenti. Hiçbir sıkıntı yok. Herkes kullanıyor. Ben de kullanıyorum. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ve Muhammed Ali önceden ilk bana rastladığında bir oyun kanalı vardı. Oyun kanalı ile ilgili işinin zor olduğunu, çok yapan olduğunu ve onun bu genç yaşta ben daha güzel bir kanal ana konusu seçebileceğini söylemiştim. Aşağıya linkini koydum, kanalına bakabilirsiniz. Yani bu yaşta kendini çok geliştirmeye başladı ve kanalı ile ilgili çok güzel yayınlar yapmaya başladı. Onu tebrik ediyorum ve beni desteklediği için de teşekkür ediyorum. Dördüncü sorumuz Virtual Education'dan gelmiş. O da diyor ki ben yabancı yayınlar yapmaya başladım. Bir kanalımda kendi sesimi değil de akıcı bir ses olan robot ses kullanıyorum. Robot ses kullandığımda ileride para kazanma özelliğim açılırken bir sorun olur mu diyor. Arkadaşlar, para kazanmayla ilgili kısımda aslında robot sesin çok fazla bir değeri, önemi yok. Yani bir cezası yok, bir kısıtlaması yok. Para kazanma özelliğinin açılabilmesi için esas önemli olan yayınların size ait olması. Çünkü bu sorularla çok karşılaşıyorum. Yani stok videolar kullanarak siz üzerine çok fazla bir kendinizden bir şeyler katmazsanız, videonuz öğretici, bilim, Teknoloji ve öğretici olmuyorsa, size ait olmuyorsa o zaman para kazanma özelliğiniz açılamayabiliyor. Yani sadece stok videoları alıp arka arkaya onları birleştirmek, bir robot ses kullanmak ve kanalınızın bütün yayınlarını, bütün videolarını bu şekilde oluşturmak para kazanmaya başvurduğunuzda para kazanma özelliğinin açılmamasına sebebiyet veriyor. Yani para kazanma özelliğinizin açılabilmesi için videoları birleştirip sadece ona telif hakkı olmayan müzikler eklemek yetmiyor. Ya da sizin konuşmanız yetmiyor. Sadece robot ses eklemek yetmiyor. Çok eskiden bunlara müsaade ediliyordu. Ama artık ince eleyip sık dokuyorlar arkadaşlar. Reklam verenler düzgün kanallara reklam vermek istiyor. Yani kanalınızın yayınlarının size özgün olması ve öğretici olması gerekiyor. Yeri geliyor kimi zaman stok videolar kullanabilirsiniz ama videonuzun içinde sadece örnek teşkil etmeli. O yüzden videolar size ait olduktan sonra, çok güzel videolar hazırlayıp öğretici videolar hazırladıktan sonra robot ses kullanmanın hiçbir sakıncası yok arkadaşlar. Bu soruyu da böyle cevaplamış olalım. Yemek delisi nasıl intro yapabilirim demiş. Şimdi intro yapmak için programlar kullanılabiliyor ya da programsız intro yapabiliyorsunuz. Programsız nasıl intro yapılır? Benim videolarımda var. Onu izleyebilirsiniz. Ama daha kaliteli, daha profesyonel videolar yapmak istediğinizde kesinlikle intro yapabilen programlara sahip olmanız gerekiyor ve bunlar da ücretli programlar arkadaşlar. Eğer Mac'iniz varsa Apple, iPad ya da bilgisayar MacBook Air gibi Mac kullanıyorsanız Mac'te Keynote uygulaması var ve ücretsiz bir uygulama. Onda introlar yapabiliyorsunuz ama onda da Keynote'da nasıl intro yapabileceğinizi öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben biliyorum, introlarımı o Keynote'da hazırlayabiliyorum. Sizlere de bununla ilgili örnek bir video çekebilirim ama çok fazla talep olup olmadığını bilmediğim için bunu yapmadım. Çünkü siz de bazen videolar yapmak istediğinizde abonelerinizin çoğunluğunun izlemeyeceği videolar yapmayın arkadaşlar. Çünkü YouTube'un ilk baktığı şey abonelerinizin yüzde kaçı yayınladığınız videoyu izlediğine bakıyor. O yüzden mümkün olduğunca abonelerinizden az kişinin izleyeceği videolar yapmayın. Hatta videolarınız da birbiriyle alakalı olsun diyorum. Çünkü çok alakasız videolar yaptığınız zaman farklı farklı kanallara sebebiyet verebilecek, ana konulara sebebiyet verecek. Bir kısım aboneleriniz izlemeyecek, sadece bir kısmı izleyecek. Bu da YouTube'un ve reklam verenlerin sevmediği bir şey arkadaşlar.
O yüzden ben de bununla çok fazla soru gelmediği için ben de böyle bir videoyu çekmedim. Çünkü kaç kişinin abonelerimden Mac'i var. Keynote'da kaç kişi bunu yapmak ister? Çünkü aynı zamanda emek harcayıp, zaman harcayıp onu öğrenmeniz gerekiyor. Kendinizi geliştirmeniz için. Aynı şekilde Windows için de Adobe'nin de Adobe FX programı var. Yine ücretli programlar. Introları oradan hazırlayabiliyorsunuz. Para veririm, kolay yollu yapmak istiyorum diyorsanız da online siteler var arkadaşlar. Online siteler var. Intro online yazdığınız zaman zaten karşınıza çıkacak bu siteler. Orada hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde introlar oluşturuyorsunuz. O oluşturduğunuz introyu da parayı verip satın alıyorsunuz ve onu videolarınızda kullanabiliyorsunuz. Para vermezseniz onların logosuyla çıkıyor arkadaşlar. Yani logoyu dert etmeyenler de o yolu deneyebilir. Aşkı Akvaryum ve Hobi Bahçem ve 4 Beyaz aynı anda 4000 saat doldurmak için canlı yayın yapmak bir avantajı var mı? Zararı var mı? Kötü bir yanı var mı diye sormuşlar. Yani bazı arkadaşlar evet 4000 saati doldurmak için canlı yayın yapıyorlar. Ama YouTube çok fazla 4000 saatin içeriğinde canlı yayını sevmiyor. Başvurduğunuzda para kazanma özelliğinizi açmayabilirler arkadaşlar. Yani oran 8 tane video yayınlıyorsanız ayda 2 tane de canlı yayın yapabilirsiniz gibi olursa ya da 5'te 1 gibi, 10'da 2 gibi, yani 8 video 2 canlı yayın, 4 video 1 canlı yayın gibi düşünebilirsiniz bunu. Böyle yaparsanız canlı yayınlar yapabilirsiniz. Ama unutmayın, 1 saatlik bir canlı yayın yapmak, ortalama izlenme süresi yine 3 dakikada kalıyorsa 1 saat video yapmanıza gerek yok. Toplam izlenme oranınızı da düşürdüğünü unutmayın. O yüzden para kazanana kadar çok fazla canlı yayın yapmayı da önermiyorum. Para kazanma özelliğiniz açıldıktan sonra canlı yayınlar yapabilirsiniz. Ama orada da şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Çoğu reklam veren canlı yayınlara reklam vermiyor. O yüzden de düşünebilirsiniz ki para kazanma özelliği açılmadan da çok fazla canlı yayın yapmak zaten iyi bir şey değil. Açıldıktan sonra bile reklam verenler canlı yayınları çok sevmiyor. YouTube canlı yayını niye ön plana çıkardı ve canlı yayınları oluşturtturdu? Türkiye'de maalesef arkadaşlar bu işlemiyor ama yurt dışında siz canlı yayın yaparken size bağışlar gelebiliyor. Yani size oradan sticker alabilirler, 5 dolar bağışlıyorlar, 10 dolar, 100 dolar bağışlayanlar bile var. Çünkü mesajları, yorumları orada renkli harfle gözüküyor. O yüzden de canlı yayınlardan ayrıca para kazanıyorlar ama ülkemizde hiçbir canlı yayın yapılırken ben birilerinin para bağışladığını, oradan da sizin para kazandığınızı görmedim. O yüzden Türkiye'de pek işlemiyor arkadaşlar.
Dört Beyaz ayrıca bana topluluk sekmesi nasıl kullanılır diye sormuş. Aynı zamanda topluluk sekmesi nasıl açılıyor diye soranlar da var. Arkadaşlar eskiden topluluk sekmesi 10.000 aboneden sonra kendiliğinden aktif oluyordu ama kanalınızın gittiğinizde kanalı özelleştir dediğinizde otomatik güncelleştirmeler aktifse şimdi onu 1000 aboneye indirdiler arkadaşlar. 1000 aboneden sonra YouTube kanalınıza bakıyor, sıralama var. Her 1000 aboneyi sürekli 1-2 geçiyor. Sıra size geldiğinde topluluk sekmesi otomatik olarak açılıyor. Hızlandırmak için geri bildirim gönder diyerek ben 1000 aboneyi geçtim, topluluk sekmesini aktif edebilir misiniz rica ediyorum diye bir geri bildirim gönderdiğinizde bu iş hızlanabilir. Ben de topluluk sekmesiyle ilgili uzun bir yayın yapacağım nasıl kullanılacağı hakkında. Orada bunu detaylı bir şekilde anlatacağım çünkü bir koskoca video konusu arkadaşlar. Ondan sonra Kaktüs Suklukent evi bir dünya kaktüs telifsiz küçük resimleri nereden bulabilirim demiş. Onu zaten bir önceki videolarımız için küçük resimler nasıl yapılır da detaylı bir şekilde anlattım. Aynı şekilde videolar nasıl telifsiz video bulunur, stok video bulunur gibi sorular geliyor. Pexels.com, Mixit.com gibi sitelerden de telifsiz resimleri, videoları, stok videoları indirebilirsiniz. Burada unutmamanız gereken konu videolarınızın tamamı bu stok videolardan oluşmamalı arkadaşlar. Dediğim gibi YouTube bunu çok sevmiyor. Para kazanmaya başvurduğunuzda da para kazanma özelliğinizi aktif hale getirmiyor arkadaşlar. Telifsiz müziklerle ilgili de videom var yine. Oradan izleyip telifsiz müzikleri indirip videolarınızda kullanabilirsiniz. Orada da unutmamanız gereken konu açıklama kısmında onu belirtmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama her telifsiz müzik telifsiz müzik de değil. Telif hakkı nedir videomu da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Kitabelerin seslenişi, sesli kitap yayınlayacağım. Telifle ilgili bir sorun olur mu demiş. Arkadaşlar telif konusu gerçekten önemli bir konu. Herhangi bir sanat eseri, müzik, kitap, video, resim, yani birine ait, birinin oluşturduğu bir şey o kişiye ait oluyor. Siz zaten biliyorsunuz birinin bir şeyini kullanıyorsunuz. Eğer en önemli kural birinin bir eserini, herhangi bir videosunu, müziğini, kitabını kullanarak yayın yapmak istiyorsanız o kişiden izin almanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi herkesten de izin alınamıyor. YouTube'da ne istiyor? Bir adil kullanım istiyor. Yani siz de bazılarının eserlerini bir şekilde kullanabilin istiyor. Bunun da kuralları var arkadaşlar. En önemli kurallardan biri yayınladığınız videonun Birinin bir eserini kullanarak yapıyorsanız mesela kitabını, o kişinin para kazanmasını engellememeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi tutup lisanslı çok satan bir kitabın tamamını okursanız insanlar kitabı almak yerine sizi dinleyerek o kitaba sahip olabileceği için telife giriyor. Ama siz bunun iznini alırsanız bir sorun olmuyor. Ama kitabın bir kısmını sadece okuduğunuz zaman yine bu kitabın telif hakkını elinde bulunduran kişi ya da ajans yine bir sorun yaratmıyor çünkü onun reklamını yaptığınız için. Ama kanalınız ne kadar büyükse, milyon aboneniz varsa, 300 bin aboneniz varsa size daha çok müsamma gösteriyor. Ve siz para kazanma özelliğiniz açılmadan bunu yaptığınızda çok fazla size dokunmuyorlar. Ama ne zaman siz bu videonuzdan para kazanmak istediğinizde, ileride para kazanma özelliğiniz açıldığında ya da şu an açık diyelim, o videoya para kazanmayı açmak istediğinizde bir sarı amblem görüyorsunuz. Yeşile müsaade etmiyor. O yüzden de zaten liste dışı yayınlayın diyorum. Yani sarıyı gördüğünüz yerde o videoyu, o kısmını değiştirmenizi istiyor ve size telifli yeri gösteriyor. Müzikse müziği gösteriyor, video ise videoyu gösteriyor. Çok büyük bir telif hakkı varsa videonuzu komple siliyor. Karşı taraf siz daha yayınlamadığınız için, herkese açık konuma getirmediğiniz için, liste dışı olduğu için telif cezası da almıyorsunuz. Bazen de müzikte bu çok karşılaşılıyor. Siz videonuza müzik koyuyorsunuz ya da yanınızdan geçen bir arabada o müzik çalıyor. YouTube bunu sistem yakalanıyor. Content ID otomatik sistem var. Yakalıyor ve siz liste dışı olduğu için sizi uyarıyor. Diyor ki videonuzun şu kısmında şöyle bir telif haklı müzik var diyor. Siz de ses kitaplığına gidip YouTube'un o kısmı değiştir diyebiliyorsunuz. Sesi orada kırpabiliyorsunuz. Sesi orada kaldırırsanız ama sizin konuşmalarınız da kalkabiliyor. O yüzden YouTube ses kitaplığından o sesi değiştirmek en iyisi oluyor. Dediğim gibi telif konusu bayağı kapsamlı bir konu. Adil kullanıma girebiliyor. Detayları var ama riskler de var. O yüzden dediğim gibi çok dikkatli olmak gerekiyor. En güzeli de her zaman kendi videolarınız size özgün videolar yapmak oluyor arkadaşlar. Bu soruyu da böyle cevaplamış olayım. Bir de bir şey kendimce bahsetmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim. Genelde çok dolu dolu ve çok kapsamlı videolar yayınlıyorum. 15 dakikalık videonun ortalama izlenme süresi 5 dakika arkadaşlar ve benim dışarıdan sahte ve gerçek olmayan, inorganik olan abonelerim yok. Şimdi 5 dakika izleniyor ve ben gerçekten üzülüyorum. Sizler için dolu dolu videolar çekiyorum ve çok önemli konulardan bahsediyorum. 15 dakikalık videomun tabii ki bazıları sonuna kadar izliyor. Tamamını izlediğiniz zaman size çok büyük avantajları oluyor ve sizin gelecekteki çok büyük zaman kazanmalarınıza sebebiyet veriyor. Şöyle örnek verirsem, her gün video yayınladığınızı düşünün ya da haftada 5 video yayınladığınızı düşün. Her birini en az 1 ya da 2 saat emek harcadığınızı çekmesi, Editlemesi, yayınlaması, etiketleri, ayarları 1 saat olduğunu düşünün. Bu 5 saat bir çalışma yapar. 5 saatlik çalışmanın süresinde de şöyle örnekleyeyim. Her bir videonuz 100 kişi tarafından izlensin. Bu da size 100 kişi izlemiş 5 video haftada 500 izlenme yapar. Ama bir videomu tam olarak ya da videolarımı tam olarak izleseniz, bahsettiğim ayarları doğru bir şekilde yaparsanız zaten bir videonuz 500 kez izlenecek. Yani 4 video yapmak yerine bir video yapacaksınız. O kadar bir zaman harcayacaksınız ve o zaman karşılığında yani 1 saatte 500 izlenme elde edeceksiniz. Ama tam izlemeyip ayarları tam yapmadığınızda 5 video için 5 saat harcıyorsunuz, yine 500 izleniyor arkadaşlar. O yüzden videoları tam olarak izleyip gerçekten uygularsanız hem kendinizi geliştirmeyecek olacaksınız hem zaman kazanmış olacaksınız. Ve siz yine 5 video çekerseniz haftada 500 izlenmeden 2500 izlenmeye sahip olacaksınız. Yani 5 videoya çekmeye devam edeceksiniz. 2500 kez izleneceksiniz. Ya da bir video çekeceksiniz, 500 kez izleneceksiniz. Her türlü kârda olacaksınız. O yüzden lütfen arkadaşlar videoları can kulağıyla izleyelim. Onları uygulayalım. Sizlerin de benim gibi izlenmeleri ve aboneleri aynı şekilde hızlı bir şekilde artsın ve kanalları hızlı bir şekilde gelişsin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.